Merkez Bankası Derince Anadolu Lisesi Okul Müdürü Erdal Bozkurt, Beden Eğitimi Öğretmeni Handan Arteşen, öğrenciler Mehmet Emin Öksüz ve Sude Aslan, şehit ailesini ziyaret etmek için gittikleri Mardin'de yaşadıkları duygusal dakikaları Kocaeli TV'de anlattı.
Merkez Bankası Derince Anadolu Lisesi LGS ile iyi öğrenciler alan, akademik başarısı yüksek öğrenciler alan bir eğitim kurumu. 22 Aralık tarihinde şehit haberini alır almaz yüreklerimiz dağlandı. Okul toplumuna hemen ilk törende, ertesi günü bu durumu anlattık. Öğrencilerimize farkındalık oluşturması için bu projenin hayata geçirilmesinin ehemmiyetinden bahsettik. Ama en etkileyici olan taraf şehidimizin anasının ve babasının yanına vardığımız, onlarla göz göze geldiğimiz an oldu. Şehidimizin kabrini gördüğümüz an oldu.
Öncelikle şehit ailesinin yanında olmak, onlarla birlikte biraz da olsun müdürüm ve Handan hocamın dediği gibi onların yaralarına merhem olmak benim için çok farklı bir duyguydu. Öncelikle çok duygusaldı.
Ey kahraman doğurmuş anne, yiğit yetiştirmiş baba. Vatanın her bir zerresinde hakkı olan aziz şehitlerimiz, tüm bir memleketin vasisi, onun bekçisidir. Yollarda atılan her bir adımın teminatı, onların emeğidir. Alınan her hür nefesin bedeli, hürce eksilen nefeslerimizdir. Nefeslerimiz bizim geleceğimiz, geleceğimiz sizin emanetinizdir. Ne büyük sevdadır ki bu vatana, ne büyük bir hasrettir ki bırakır yürekte koskoca bir yara. Ne büyük bir onurdur ki bir şehide seslenmek bizden yana. Sevgilerin en yücesi vatan sevgisidir. Bedellerin en ağırı can vergisidir. Gururların en kadim olanı şehadet takdimidir. Ölçü olmaz milletteki minnete, ölçülmez şehitteki mertebe. Ebediyete yolcu edilmiş şehitler ahiri gözetmezler. Feda olsun şehidimize, her şey feda. Haklarıdır ayaklarına değmiş her taşa vermek ceza. Haklarıdır onlara edilmiş ve edilecek binlerce dua. Dün feda, dünya feda. Ey bu memlekete kahraman doğuran anne, bu vatana yiğit yetiştiren baba. Ferah tutun o mukaddes yüreğinizi. Evladınız, Cebrail'iniz, şimdi cennetin en kadim yolcusu, milletin en muzaffer evladı, cihanın cefakar Mehmet'i, yüce Türk ordusunun onurlu ve şehadete alnı dik yürümüş kahramanıdır. Güneş ortadan ayırsa bile bendini, yine ödeyemez şehidin hakkını. Ay geceleri gündüz edebilse, yine karşılayamaz şehidin bir bakışını. Tersine dönse bile dünyanın nizamı, değişmez vatanın meramı. Melamet olmaz dağlarda vatan savunana, cihan boyun eğer şehadete koşana.
Şehit millettir, millet şehit demektir. Artık tüm bir millet sizlerin evladıdır. Sizler de bu milletin anne ve babası. Kahraman şehidimizi minnet ve rahmetle anarken kederli, kederli ve cefakar ailesinin kıymetli ellerinden öperiz. Bilin ki Merkez Bankası Derince Anadolu Lisesi'nin yüreği sizinledir.